Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'nin en gözde, en yakışıklı, en popüler iş insanını analiz edeceğiz. Kim o? Hakan Sabancı. Sabancıgillerin <laughs> veliahtlarından Hakan Sabancı'ya bakacağız. Hakan Sabancı en son haberleri biliyorsunuz Hande Erçel'le aşk iddiasıyla düştü. Birazdan Hande Erçel'le bir aşk olabilir mi, olamaz mı? Aslında Hakan Sabancı'nın ruh analizi nedir? Neden bu kadar çok ilişki yaşıyor? Buna bakacağız veya ilişkileri neden yürütemiyor? Bunun cevabını da birazdan bulmuş olacağız. Şimdi Hakan Sabancı'nın isim analizini ve çakra dökümlerini yaptık her zamanki gibi. Bundan sonrası bizim bilgilerimizle yorumumuz arkadaşlar. Bakıyoruz Hakan Sabancı 9'dan başlayalım. 9. evimiz, 9. çakramız neydi? Çocuksuluk, evrenle bağlantı. 9. çakranın boş olması neydi? Saçma sapan çocuksu hareketler yapması veya aşırı olgun bir ruh olması demekti. İkisi de insanların gözünde hoş olmayan bir davranış şekliydi. Ancak 9. çakrasında bir birim enerjinin bulunduğunu görüyoruz. Bu da ona hoş, çocuksu, yakışıklı bir hava veriyor. Dolayısıyla popülerliğinin birinci kaynağı 9. evinin boş olmaması olabilir. Çünkü herkes aslında biraz o çocuksu enerjiye aşık oluyor. Kadın olsun, erkek olsun herkes biraz çocuk ruhlu biriyle olmak istiyor. O yüzden belki de popülerliğinin ilk kaynağının 9. evinden kaynaklandığını görebiliyoruz. 8. evde bir birim enerji var. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. Buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. 8. evi boş olan insanlar analiz ettik değil mi? Neydi? Acun Ilıcalı'ydı mesela. 8. evinde boştu bu kişi. Ancak 8. evini nasıl doldurmuştu? Onu Acun Ilıcalı'nın analizinden bakabilirsiniz. 8. evi boş olan insan para kazanamaz değil demiştim. 8. evi dolu olan insan miras, aşırı zenginlik, hazır para gibi şeylere daha elverişli olarak doğar demiştim. Hakan Sabancı'da da beni yanıltmayacak bir şekilde 8. evinde bir birim enerji olduğunu görüyoruz ki aileden gelen bir maddiyat, iktidar, güç demek. Zaten 8. evin boş olmasının anlamı ailesinde, soy çeteresinde bir kişi para sahibi olamadı, bir soy para sahibi olamadı, iktidar sahibi olamadı demek. Ancak Hakan Sabancı'nın Sabancı ailesinin dedesinin dedesinde bildiğimiz için, onların da zengin olduğunu bildiğimiz için gördüğünüz gibi bakın ismine nasıl yansımış bu veya kaderi aslında nasıl isminde gizli. 8. ev bize diyor ki 8. evinin dolu olması bu kişi hayatında parayı çok kolay elde edecek. Bu kişi hayatında parayla ilgili herhangi bir sorun yaşamayacak. Yaşasa dahi bu sorun çok kısa bir şekilde çözülecek. 8. ev dolu olan insanlar mirasla ilgili konularda çok şanslı olurlar. Aileden gelen bir miras, aileden gelen bir para akışı zaten vardır.
Bu sebeple parayı bulmak konusunda diğer insanlara göre 8. evi dolu olanlar hep daha şanslıdır. Bunu ifade etmiştik. Şimdi burada da bunun ne kadar doğru olduğunu bir kez daha size göstermiş oluyorum. 7. ev maneviyat huzur evidir demiştik. İnzivaya çekilmektir demiştik. Hakan Sabancı'nın 7. evinin boş olması bize şunu gösteriyor. Bu kişi ya dönem dönem tamamen inzivaya çekiliyor. Herkesle iletişimini kesiyor, dışarıya kapıyor kendini veya 7. evindeki boşluğu doldurmak için çok fazla sosyalleşiyor. Bir anında bile işte arkadaşsız durmuyor. Çok geziyor, çok eğleniyor. Yani kendisini hiç inzivaya çekilme halinde bırakmıyor. Yani iki aşırı uçta seyrediyor demek istemiştik. Hakan Sabancı'nın tabii ki hayatına birlikte değiliz ancak gördüğümüz kadarıyla o çok fazla sosyalleşerek her anını yeni insanlarla doldurarak bu 7. evindeki inzivaya çekilme isteğini ya da o evin verdiği huzursuzluğu bu şekilde kapatıyor. 6. ev kızlar, bunu sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bir kişiyi analiz ederken bu iki, yani biriyle evlilik düşünüyorsanız, ilişki düşünüyorsanız bakmanız gereken ilk iki şey şu 4 ve 6. evleridir. Hakan Sabancı'da neyi görüyoruz? 6. evinde aile kurma evidir bu. Aile olabilme, aile olabilme yetisidir. 6. evinin Hakan Sabancı'nın boş olduğunu görüyoruz. Yani bu kişi diyor ki ben doğduğum aileyi ailem olarak benimsedim. Benim başka bir aile kurmaya karşı bir motivasyonum yok. Yani benim doğduğum aile zaten benim ailemdir. Ben evlenerek kuracağım aileyi kendi ailem gibi benimsemeyeceğim diyor. Dolayısıyla da bunun için acele etmeme gerek yok diyor. Yani aile kurma kavramını doğduğu aileyle kapatmış, sınırlamış. Dolayısıyla buna herhangi bir ihtiyaç duymuyor. 6. evi boş olan insanlar evlenemez mi? Evlenebilir tabii ki arkadaşlar. Ancak ben size genel olarak bunun siz de gözlemleyin. Çevrenizdeki insanlarla analizini yapın. Bakıp göreceksiniz ki daha ileri yaşlarda evlenen insanların 6. evinin boş olduğunu göreceksiniz. Bu kişiler evlenmek için kesinlikle acele etmiyorlar. Evliliği aile kavramı olarak görmüyorlar ve evlendikleri kişiyle kendi ailelerini kıyasladığında birinci öncelik olarak kendi ailesini görüyor arkadaşlar. Dolayısıyla siz de analizinizi yapın. Bu analizimin ne kadar doğru olduğunu göreceksiniz. Şimdi 5. evine geçelim. 5. evinde de Hakan Sabancı'nın iletişim evi, iletişimin güçlü olduğunu görüyoruz, dengeli olduğunu görüyoruz. Biz ne demiştik? 3 volta kadar olan enerjiler, yani 3 birime kadar olan enerjiler gayet iyidir. 3 birimden sonrası kişiye ağırlık yapar. Hani ismi ağır geldi derler ya mesela. İşte bu ağırlığın sebebi bir çakrada 3 birimden fazla enerjinin bulunmasıdır ve biz bunu aslında istemeyiz. Neden istemeyiz? O kişi o enerjiyi atamazsa eğer o ona zarar olarak, negatiflik olarak geri dönecektir. Biz isteriz ki bütün birimler dolu olsun. Bütün birimler 2, 1 ya da 3 birim dolu olsun ve Bu kişi dengeli olarak hayatına devam etsin. Yani bir şeyde çok yükselmesin. Çünkü o yükseklik ona huzur, mutluluk getirmeyecek. Eğer amaç huzur ve mutlu olmaksa bir çakranın çok dolu olması bu kişiye fazla enerji yüklemek demektir. O yüzden bütün isimlerde aslında istediğimiz ve aradığımız şey 1-2 birim olsun, hepsi dolu olsun, bizim olsundur. Şimdi bakıyoruz ki iletişim evinde gayet güzel. Bu kişi yeni dil öğrenmeye açık, bu kişi iletişime açık, iletişime kuvvetli biri, ağızlı laf yapan biri. Dolayısıyla kızlara yaklaşımı belki de bu yüzden hani arkadaşlar sadece para ve güç bir insanı çekici kılmaz. Bir insanı çekici kılan ve gerçekten hani bu kadar çok ünlü hanım kızımızla beraber olmasını sağlayan, çünkü hani görüyoruz bakın Hakan Sabancı'nın adı kimlerle alınmadı? Şeyma Subaşı'dan tutun Hadise'ye, Hadise'den tutun yani aklıma gelecek herkesle ben Hakan Sabancı'nın bir dönem haberinin çıktığını gördüm. Dolayısıyla bu kadar farklı kadın, bu kadar farklı tipte insan Hakan Sabancı'dan hoşlanabiliyorsa demek ki bunun para dışındaki bu insanların zengin olduğunu da görüyoruz. Yani mal varlıkları olan insanlar hani. Dolayısıyla demek ki bu kişide başka bir şey daha var, başka bir enerji daha var ki ona kapılıyorlar. Yani objektif bakalım, hani her şeyi böyle paraya yormayalım. Parası olup hiç yüzüne bakılmayacak birçok insan da olabilir. Dolayısıyla Hakan Sabancı'da işte bu dediğimiz çocuksuluk, bakın iletişim evinin güçlü olması, iki birimli ağzı laf yapıyor bu kişinin. Aileden gelen zenginliği evet etkilidir. Ancak neden Hakan Sabancı bir kişide bir türlü duramıyor? İşte bunun cevabı 4 ve 6'da veriliyor. Nedir? Aile kurma motivasyonu yok bu kişinin. Aynı zamanda da 4 kalp çakrası boş. Kalp çakrası boş olan insanlar şöyledir arkadaşlar. Sevemez demek değildir. Ancak sevdiği zaman tutarlı bir şekilde sevgi gösteremez. Yani bir gün ölüp biter, ertesi günde sizi tanımaz. Evet, kalp çakrasının boş olması bu kadar tutarsız bir enerji yaratır. Kişi bu boşluğu nasıl dolduracağını bilemez. Dolayısıyla kalp çakrasındaki boşluk Hakan Sabancı'yı kimi zaman işte ben o kız için ölüyorum, bitiyorum, sadece onu istiyorum, o gelsin, başka hiç kimseyi istemiyorum şeklinde bir duyguya itiyorken daha sonra aslında ben ondan o kadar hoşlanmamışım, neyini beğenmişim tarzında düşünceyi de itebiliyordur. Dolayısıyla bu kalp çakrasını mutlaka ve mutlaka dengelemesi gerekiyor Hakan Sabancı'nın. Kendi huzur ve mutluluğu için arkadaşlar bunu yaparken ben aslında hani bu kişi üzerinden bir olay anlatmaya çalışıyorum. O yüzden hani evet tabii ki Hakan Sabancı'yı tanımıyorum. Zaten tanımadığımız insanları karakteri hakkında ipucu veren şey bize isim analizidir.
Buraya geldiğimizde 3 birim biz deme enerjisidir, düzenleyicidir, egodur. 3. evinin dolu olduğunu görüyoruz. Güzel bir şey. Her evin dolu olmasını istiyoruz arkadaşlar. Yani çakralarda hiç boş olmamasını istiyoruz. İkinci ev sen evidir. Karşısındakiyle empati yapabilme, sen diyebilme, onu anlayabilme, duygularını önemseme evidir. Ve bunun da dolu olduğunu görüyoruz. Bu Hakan Sabancı'ya kesinlikle bir özgüven veriyor. Neden biliyor musunuz? Bir insan karşısındaki kişiyle empati yapamazsa o kişiyi doğru şekilde yönlendiremez. Kısacası tavlayamaz. Çünkü onun duygularını analiz edemeyecek. O an hangi konumda olduğunu, yeni hamlesinin ne olması gerektiğini bilemeyecek. Dolayısıyla ikinci evinde kesinlikle biz dolu bir enerji gördüğümüz için Hakan Sabancı'yı son derece profesyonel diyebiliriz. Şimdi asıl gelelim konuya. Birinci evinde Hakan Sabancı'nın 5 birimle çok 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 yoğun bir benlik algısı var. Hakan Sabancı'yı kime benzetebilirim bu noktada? Serenay Sarıkaya'ya benzetebilirim. Onun da birinci evi çok çok doluydu ve Serenay bunu sürekli proje yaparak atmaya çalışıyordu ve Serenay'ın zaten yani bu birinci evi dolu olan insanların bu enerjiyi atması gerekiyor ki açıkçası çevresindeki insanlara ve kendisine zarar vermesin. Birinci evinde ya da herhangi bir evinde çok yoğun enerji demek. Eğer o kişi o enerjiyi kullanamazsa bağımlılık baş gösterebilir arkadaşlar. Bağımlılıklar, hayattan kopma, depresyon, anladınız mı? Bu tip şeyler baş gösterir. Eğer 5 birimlik bir enerji var ve bunu kullanamıyorsa kendisine ve çevresine zarar verme isteği olacaktır bu kişide. Yani bunun Hakan Sabancı ile bilgisi yok arkadaşlar. Herhangi birinizin isminde de eğer 5 birim fazla enerji varsa bu size fazladan oraya yönelmeniz, o enerjiyi atmanız gerektiğini söylüyor. Hakan Sabancı'nın benlik algısı çok yüksek. Ne istediğini çok çok iyi biliyor ve toplum içerisindeki konumu, kariyeri, ailenin ona verdiği bir güç, soy isminin verdiği bir güçle beraber kendi benlik enerjisi de çok yüksek olduğu için farkındaysanız ailede ismi en çok duyulan kişi Hakan Sabancı. Ve açıkçası Hakan Sabancı kendisini göstermekten de mutlu. Yani şunu söylemek istiyorum. O kendisine çok güvenen biri. Yani kendisini kameraların önünde gördüğünde eminim ki çok güzel çıkmışım diyordur. Hani çünkü egosal anlamda benlik enerjisi çok yüksek. Bu arada size bir şey daha söylemek istiyorum. Toplum içerisinde başarılı olmak isteyen, girişken olmak isteyen, toplumu kontrol etmek isteyen herhangi bir kişinin birinci evinin boş olması düşünülemez arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün isim analizini de yapacağız. Orada da birinci evin ne kadar dolu olduğunu göreceğiz. Bu bir enerjidir arkadaşlar ve siz onu istediğiniz şekilde yönlendirebilirsiniz. Bunu bir alev topu gibi düşünün. Bunu Bir ateş olarak düşünün. Yani bir işe de yarayabilir bu, bir yerleri yakmaya, yıkmaya da yarayabilir. Bunun kararını da siz vereceksiniz. Bu bir programdır arkadaşlar. İsim analizi her zaman söylediğim gibi bir programdır. Bu program size bazı kilitler ve anahtarlar verir. Siz isterseniz o kapıları açarsınız, isterseniz benim enerjim yok, benim canım istemiyor deyip kapının önünde beklersiniz. Dolayısıyla isim analizinde dikkat ettiğimiz şey bu kişiye bu verilmiş, bu kişi bununla ne yapmış? Kendine zarar mı vermiş? Yoksa kendisini bir star mı yapmış? İşte buna bakıyoruz. Bir lider mi yapmış? Buna bakıyoruz. Ayrıca Hakan Sabancı'nın bir evindeki bu güzel enerji ona şunu da verir. Liderlik yapabilme potansiyeli. Kendi şirketleri var ve dolayısıyla eğer ilgi alanını belki ilerleyen yaşlarda şirketlerine ve iş alanına yöneltmek isterse bu kişinin çok çok başarılı bir yönetici olacağını da söyleyebiliyoruz. Ancak Hakan Sabancı'nın dezavantajı ne? 1 ve 2 arasındaki dengesizlik. Yani bir evinde bu kadar yoğun bir enerji varken iki evinin bu kadar düşük olması onun karşıdaki muhatap olduğu kişinin duygularını önemsememeye, acımasızlığa itebilir. Buna da kendisinin dikkat etmesi gerekiyor. Aynı zamanda o doğum tarihine baktığımızda bir kova burcu olduğunu görüyoruz. Şimdi o bilgiyi de buraya ekleyelim. Kova insanları, ben de bir kovayım, özgürlüğüne çok düşkündür ve kendisini kolay kolay bir kişiyle beraber düşünemez. Yani hayat boyunca ben bu kişiyle olacağım düşüncesi bu kova insanlarında çok yaygın değildir. O kendini bir birey, yanındakini bir birey olarak düşünür ve belli bir süre kadar işte birbirimize yol arkadaşlığı yapacağız diye düşünür. Yani o benim hayatıma katılacak, işte biz artık tek bir yoldan ilerleyeceğiz diye kolay kolay kova düşünmez. Şimdi Hakan Sabancı'nın bir enerjisindeki bu kadar yoğunlukla bir de kova enerjisi eklendiği zaman ben açıkçası Hakan Sabancı'nın çok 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 uzun yıllar daha bir evlilik kurmayacağını, kursa da bu evlilikte tam anlamıyla var olmayacağını düşünüyorum. Benim analizim bu kadardı. Sizin yorumlarınızı aşağı bekliyorum.